İşte kema ahraceke rabbuke min beytike bil hakk ve inne ve inne feriqan minel mu'minine lekârihun. Ey Resulüm, senin Rabbin evinden hak üzere, hakikat üzere çıkardı. Ama müminlerden bir grup kerih gördüler. Kabul etmediler. Öyle gaflete düştüler diyelim. Çünkü dediler ya Resulallah, onlar bin kişi, biz üç yüz beş kişi, ne yapacağız? Baş edemeyiz ya Resulallah. Gaflete düştüler burada. İşte bu ayette kaldık. İşte yucadilûneke fil hakki ba'demâ tebeyyene. Bak. Yucadilûneke fil hakki ba'demâ tebeyyene keennemâ yusâkûn. Keennemâ yusâkûne ilel mevti ve hum ve hum yanzurûn. Ey Resulüm, onlar seninle öyle tartışıyorlar ki sanki ölüme göz göre göre gidiyorlar. Yani sanki ölecekler gibi. Ya hayat Allah'ın elindedir. Siz Resulünüze güvenmiyor musunuz? Allah'a güvenmiyor musunuz? Nerede taat? Nerede itaat? Nerede hüküm Allah'ın ve Resulü'ndür? Olmaz. Bu gafletten uyanın demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. Sanki ölüme göz göre gidiyorlarmış gibi seninle tartışıyorlar ya Muhammed diyor Rabbi Tebareke ve Teala. Evet. Ve iz ya'idukumullahu ihde't taifeteyn. Muhakkak ki Allah size iki şey vaat ediyor. Biliyorsunuz innallaha la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden asla dönmez. Ve bu iki şey ne? Ya kervan ya savaş. Taifetey lekum. Nerede lekum? İnneha lekum. Bu sizin için. Ya kervana gidin veyahut da savaşın. Tamam mı? وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. Siz ise güçsüz, silahsız olan kervanı elde etmek istediniz. Yani bazı kimseler. Hmm. Yani siz meşakkatı almadınız. Kolayı seçtiniz. Oysa Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah, şayet biz kervanı alırsak ve Medine'ye dönersek bu bin kişilik grup Medine'ye saldırırlar ya Resulallah. En iyisi savaşalım ya Resulallah dediler. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buna çok sevindi.
Biz Beni İsrail dedikleri gibi git Rabbinle savaş demiyoruz ey Allah Resulü. Biz seninle beraberiz ya Resulallah. Hakkıyla iman etmiş insanlar bu dedi. Ama gaflete düşmüş bazı müminler bu şekilde Allah Tebareke ve Teala ayetle uyandırdı onları. Evet. İşte siz güçsüz, silahsız olan kervanı basmak